Abiler 259 Volvo kimde?
Evet Mehmet. Gelenekselleştirdiğimiz yemeğe katılım çok yüksek.
Evet, üçüncüsünü yapıyoruz.
Evet.
İnşallah bütün dostlarımız da aramızda sağ olsunlar, kırmadılar, herkes geldi.
Bütün Türkiye'yi topladın yine.
Sağ olsun, seviyorlar, geliyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Ne diyeyim? İnşallah bir iki kuş da döndürürüz.
Bu kadar kişiyi kuş uçurmak gerçekten heyecan verici olmalı değil mi?
Aynen, bir iki kişi de memnun olur. Vallahi alıştık artık ya hocam. Her sene 700-800 bin kişi gelen çok oluyor. Alıştık artık da yine de tabii bir heyecan oluyor tabii. İster istemez.
Güzel hazırlamışsın kümesleri falan, çok güzel olmuş.
İnşallah. Aynen, güzel.
Şöyle çekelim. Hazırlıklar kaç ay sürdü?
Vallahi kaç ay sürdü? Rutin kuşçuluk yapıyoruz zaten. Uçuruyorduk.
Bunun için özel bir hazırlanma olmadı mı?
Yok olmadı.
Bu organizasyon için.
Yemek için işte 2 gündür hazırlık yapıyoruz. Merkez abiyle birlikte.
Peki bu organizasyon için kuş transferi ettiniz mi?
Yok, hiç etmedik.
Kendi kuşlarınızı uçuracaksınız bugün.
Kendi kuşlarımızı uçurduk. Ya zaten bir Ekstra gelen bir tarçın erkek var. Kadife erkek dediğimiz erkek. O da 4-5 ay oluyor geleli.
Onu nereden transfer ettiniz?
O hediye geldi bize. Köksal abiden geldi, Denizli'den. Yine Ahmet abinin kuşlarla Harun abi bir erkek vermişti. Ahmet abinin yine baktığımız kuşlarla alakalı. Yani %50'si baktığımız kuşlara dayanıyor. Gerisi zaten hepsi bizim kendi kuşumuz, kendi yavrumuz. Zaten hani cazgır var biliyorsunuz aldığımız daha önce. Telli erkek var. Onlar bayağı önce geldi zaten. Yani yeni bir transfer yok şu an. Biri Afyon'dan çıktı, biri İstanbul'dan çıktı. İstanbul'da genç.
Evet, hangi kuş havada Mehmet?
Cazgır havada.
Dur Ali abi çatıdakini kaldırırsın. İyi o zaman abi yatacağım kalacağım. Göreceğim şimdi orada biraz sonra. Seni göreceğim ya.
Çok yukarı çıktı. Hoca şimdi bir daha döndüreceğim onu.
Evet, bu Köksal abiden gelen, Denizli'den gelen güvercin.